Tek seferlik dünya bu, bir daha gelinmiyor. Üç günlük ömüre de dert tasa sığmıyor. Gönlüm üşüyor, eriyor bir de ateş ediyor gibi dayanamıyorum, ah içim eriyor. Havalar bile nasıl değişir, nasıl da cilveli saçlarını savur. İnce ince yandım, seni gördüm melek sandım. Yerim yurdum yokmuş gibi gözlerinde kaldım. İnce ince yandım, seni gördüm melek sandım. Yerim yurdum yokmuş gibi gözlerinde kaldım. Bana tüm dertleri unutturdun. Söylesene sendeki gözler ne? Maşallah yavrum, sana maşallah yavrum.
Söylesene sendeki gözler ne? Tü tü tü.
Hayır, daha en az yeah kadar güçlü bir şey istiyorum.
Çok enerji çok düşüktü. Çok düşüktü. Öyle bir öyle bir maşallah deyin ki hiçbir daha nazar değmesin.
Hemen bir tane.
Ne bize.